Şimdi Meryem, arı yumurtalardan nasıl çıkar diye bir belgesel yapmışlar. Ve belgesel sonucunda şöyle bir şey ortaya çıkmış Şeyda. Arı yumurtadan çıkabilmesi için kovanın içinin 35 derece olması gerekiyormuş. 35 derece olmadığında peki ne yapıyorlarmış? Diyelim ki arı kovanının içi 30 derece. Esma 30 derece. Var olan arılar kovanın içinden zıplaya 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 hareket ede ede içeriye bir ısı yayarlar ki 30 dereceden 35 dereceye yükselsin diye. Amaç arılar yumurtadan çıksın diye. Eğer peki 35 dereceden yukarıdaysa, yani sıcaklık 40 derece ise ne yapıyorlarmış? Kanatlarıyla bir vantilatör görevi görüp, yani bir klima görevi görüp, kanatlarını çırpa çırpa bir fan görevi görüp 40 derecelik sıcaklığı 35 dereceye indiriyorlar. Arı diyorsun lan arı. Nereden biliyorsun bunu? Cevabını biliyorsunuz. Arkasındaki ilahi kudreti zaten söylemeye gerek yok. Arı zaten mübarek bir hayvan ve yaratılışı, yaptıkları çalışmasıyla da Kur'an'da yer edinmiş bir hayvan. Ama şimdi burada insan bir arı misali düşünecek olduğunda insanoğlunun hayat içerisinde zaman zaman ayarları, derecesi kaçıyor. Bazen düşük oluyor, yani modunda olmuyor. Bazen de çok modunda olduğu için heyecandan, sevinçten, mutluluktan bazı şeyleri ihmal ediyor, iradesiz davranıyor, ipin ucunu kaçırmış oluyor. İşte bizim bir derecelerimizin olması lazım. Mesela benim hangi derecede olmam lazım? İnsan kendi derecesini bilmesi lazım. Ayarı kaçtığında o dereceye tekrar getirmesi lazım. Hani klimalar da öyle değil mi zaten? Biraz çok fazla sıcaklığı açsan mesela içeri fırın gibi değil mi? Çok soğuğa getirsen buz gibi. Yani bunun bir ortası olması lazım. İşte irade dediğimiz şey de insanın dengesini, orta yolunu, itidalliliğini ya da kıvamlılığını ya da üretkenliliğini ortaya çıkartan bir potansiyeldir irade. Hani ne zaman ki biz baktık iradesiziz, ne zaman baktığınız biz çok böyle uçlardayız, hemen derecemize kendimizi getirmemiz lazım. Hocam anlattın ama hani bari onu da söyle. Nasıl getiririz? İşte burada insanın kendini tanıma konusuna yine gelmiş olacağız. İnsanın kendini tanıması çok önemli burada ama diyelim ki çok tanıyamadı, tanıma fırsatı olmadı. Nasıl geliriz biz bu derecelere? Bugün burada olma sebebiniz işte zaten bu. Mesela bu gibi yerlerimiz, bu gibi kurumlarımız, bu gibi derneklerimiz, bu gibi vakıflarımız bizim ayarlarımızı, derecemizi bize gösteren yerlerdir. Dolayısıyla baktınız, bu biz aynı zamanda irademizi de ortaya koyabilmek için böyle güç aldığımız yerlerdir. Değil mi? Arada uğramak lazım. Arada ortam yapmak lazım. Ortamımızı oluşturmak lazım. Arı kovanındaki derecemizi bilmek lazım. Bazen evdir, bazen okuldur, bazen yurttur, bazen otobüstür. Birlikte yolda yürürken arkadaşımla kendi derecemden yine kopmamam lazım sonuçta. Yolda yürüyorum diye uçuk kaçık hareketler, davranışlar ya da modum düşük böyle üzgün büzgün gezeceğim diye bir şey yok. Ama insan bazı yerlere gidince orada kendini buluyor değil mi? Nefes alıyor, mutlu oluyor, huzurlu oluyor. Yani derecesini buluyor, yani kıvamını buluyor. Oralarda iradeli oluyor, kararlar alıyor. Dolayısıyla bu ortamlar bizim için vazgeçilmez. Neresi olursa olsun. Eksilerle biz ilgilenmiyoruz. Biz artılarla ilgileniyoruz. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey, hiç kimseyi eleştirmektense biz artı bana ne var, nerede bal var ben ona bakacağım. Biliyorsunuz bir arı 1 kilo bal yapmak için ne kadar kaç çiçek gezmişti demiştik, hatırlar mısınız? Bir arı bir bal yapmak için kaç tane çiçek gezmiş diye araştırdım. Kaç tane çiçek gezmişti?
Söylememiş miyim size? Bir arı 1 kilo bal yapmak için sizce kaç tane çiçek gezmiştir acep?
750.
Canımsın. Aferin kız. Devam et. Başka? Başka?
Binlerde.
Söyle bakalım.
600.
600. 600 ne?
Çiçek.
600 adet çiçek. Aha. 1 kilo bal yapacaksın Meryem. Kaç tane çiçek gezersin diyoruz arıya. Arı bize cevap veriyor. 15,5 milyon çiçek geziyor. 15,5 milyon çiçek geziyor. 15,5 milyon çiçek geziyor ve bana 1 kilo bal yapıyor. Peki diyoruz ki arı, arı söyle bize. Peki diyoruz 15 milyon çiçek gezerken kaç kilometre yapıyorsun acaba diyoruz. Bir hesaplıyoruz. 40 bin kilometre. Dünyanın çevresi ne kadar? 240 bin kilometre. Kaç defa geçmiş oluyor?
6.
Bir an matematik bilmiyorsunuz sanacaktım. Ya. Peki biraz daha özel bilgi vereyim. Bir çay kaşığı kadar bal yapmak için bir arı kaç çiçek geziyormuş? Bir çay şu kadar, şu kadar. Hani şöyle böyle bir kadar, bu kadar kalıyor. Aman diyorsun bunu kim yiyecek ya, at çöpe gitsin dediğimiz böyle değersiz gördüğümüz o şu kadarcık bal var ya. Bunu yapmak için bir arı 170 bin tane çiçek geziyor. Emeğe bakar mısınız? Emek, emek. Arının emeğini Kur'an'da zaten söylüyor. O kadar emek ki demek ki Kur'an'da geçiyor yani. Değil mi? Peki şimdi anladınız mı? Bir kilo bal var, bir kilo bal var. İşte bu arının yaptığı balın kilosu 1 milyar. Ama şekerli olan balın kilosu 100 TL, 200 TL. Yani katkısı olan, ucuza kaçan şeyin ederi de zaten çok etmiyor. Ona bakıyorsun 2 haftada bembeyaz oluyor. Şeker katılmış bal. Ucuz parasından da belli. Ama 15 milyon çiçek gezilip de 1 kilo bal yapmış, katıksız, hakiki böyle emek vermiş yani. 1 milyar olacak çünkü emek var. Emeğin olduğu yerde kalite vardır gençler. Emek varsa bir işte, mesela iki tane kitap okuyan arkadaşım. Birisi işte yalan yanlış oradan buradan kaçak kaçak bir şeyler yapmış ama kalite olmayacak. Öbürü gece gündüz didişmiş, böyle altını çizmiş, ezberler yapmış, notlar almış, kalite var. Anlatabiliyor muyum? Emekte kalite var arkadaşlar.